Arkadaşlar merhaba, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Tekrar bodycology ürünleriyle birlikteyiz ve bu kez farklı ürün çeşitleri de gelmiş. Daha önce bodycology ile ilgili yaptığım ilk alışverişin linkini aşağıya bırakacağım. O videoya ve ürün çeşitlerine de göz atabilirsiniz. Gerçekten ama gerçekten beklentimi fazlasıyla karşılayan fiyat performans ürünleri. Ee, bodycology tekrar bir geçeyim üstünden. Amerika'da gayet çok sevilen, tutulan güzel markalardan biri. Vücut losyonları, duş jelleri, spreyleri var. Spreyler şu an benim önümde. Ee, ben Tıraş Sepeti'nden alıyorum. Tıraş Sepeti bunu getiren resmi distribütör, bu markayı getiren. Daha önce de alışverişimi oradan yaptım. Gayet memnun kaldım. Yaz geliyor, bahar mevsimindeyiz. Siz de e, vücut nemlendiricilere, spreylere yöneliyorsanız benim gibi mutlaka ve mutlaka göz atın. Tavsiye edeceğim en güzel markalardan, fiyat performans ürünlerinden biri bunlar. E, çok farklı ürünler gelmiş. E, duş jeli sadece Toasted Sugar'da bulabildim. Onun haricinde duş jeli yoktu fakat sprey ve losyon arayışındaysanız ve birçok markadan daha uygun fiyatlı olsun istiyorsanız mutlaka göz atın. Dediğim gibi kendi sitesinden ben alışveriş yapıyorum. Onun linki aşağıda olacak. Sponsor bir video değil tabii ki. Kendi aldığım ürünleri sizlerle paylaşıyorum memnun kaldığım için. Kremlerinden de gayet memnun kaldım. Kremlerin nem verişi, vücudumda bıraktığı koku ve spreyle birlikte kullandığımda gayet ama gayet kalıcı bir E, koku oldu. Hatta akşam sıktım spreyi, hala vücudumdan alabiliyorum kokusunu. Ben neler seçtim? E, şuradan başlıyorum. Üst sıradan e, Toasted Sugar, sıcak vanilya, esmer şeker ve amber kokuları. E, bu kara şişede. Zaten ne kadar kullandığımı buradan görebiliyorsunuz. Geldiğinden beri sıkıyorum sıkıyorum. Dışarıya Dışarıya çıkarken de sıktım ve şunu duydum. Güzel kokuyorsun, temiz kokuyorsun ve bu çok güzel, ne bu? İltifatlarını aldığım bir koku oldu. Ee, siz de vanilyalı kokular seviyorsanız tavsiye ederim, bakabilirsiniz. Duş jeli harika. Onu da kullandım, şuraya kadar görüyorsunuz. Yani köpürmesi, verdiği koku, temizlik hissi, böyle bütün ev kokuyor siz duş alırken. Losyonunu da kullandım. Ondan da çok memnun kaldım. Dediğim gibi nem verişi benim için mükemmeldi. Sonrasında e, çok ama çok merak ettiğim kokulardan biri bu. Çok ünlü bir kokusu Bodycology'nin Strawberry Cheesecake. Eğer ki Vanilyalı koku seviyorsanız, gurman kokuları seviyorsanız Strawberry Cheesecake'e bakabilirsiniz. İlk sıktığınızda e, kremalı, çilekli şeker düşünün. Sütlü, öyle bir koku ama sonrasında o kadar tatlı ve o kadar güzel bir koku kalıyor ki vücudunuzda. Ben bayıldım. Çok güzel kokuyor. Yani çilek çok seviyorum. Çilek kokusu çok seviyorum. O yüzden bu benim için mükemmel. Ee, çilek ve vanilya kokuları ve kremsi notalar var içinde. Tam da göründüğü gibi şöyle pembe, çilekli, vanilyalı bir koku. Ee, arayış içerisindeyseniz mutlaka ve mutlaka göz atın. Harika kokuyor. Temiz kokuyor, tatlı kokuyor, şeker kız kendi gibi <laughs> kokuyor bence. Yani şeker kız kendi olsa böyle kokardı herhalde. Ee, çok çilek çilek kokmuyorsunuz bir kere. Onu geçin. Ee, daha böyle tatlı, gurman, vanilya, kremsi, yumuşak, mükemmel bir koku. Ben çok sevdim. Ee, benim koleksiyonumda olsun istediğim bir kokuydu. Benim için değişik bir kokuydu. O yüzden bunu tercih ettim. Onu da şöyle koyuyorum. Standım olmasa ben ne yapardım? Son olarak geldim Pink Vanilla Wish. Ee, pembe şakayıklar, sıcak vanilya ve badem. O kadar güzel ve o kadar kalıcı ki bunu ben bir kere denedim. Nasıl olduğunu anlatabilmek için denedim. Kokusuna bakmak için denedim. Hem ferah, hem tatlı, hem gurman. O kadar güzel bir koku ki ve üzerinizde çok ciddi derecede kalıyor bir sprey olmasına rağmen. Ee, pembe şakayı da alıyorsunuz, tatlı vanilyayı da alıyorsunuz, bademin sıcaklığını da hissediyorsunuz. Çok güzel bir koku. Çok hoş, çok farklı bir koku. Ben şöyle düşündüm, kendime de bu kadar alıyorsam size de almalıyım. Bir sonraki çekilişe bu ikisini ekleyeceğim. Şöyle size gelecek. Bir sonraki çekilişte kendim alırken size de aldım. Ama e, koku içerikleri gerçekten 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 çok iyi. Şöyle hepsi görünüyor mu bilmiyorum ama e, bakabilirsiniz ürünlere gönül rahatlığıyla size tavsiye edebileceğim, burada bulabileceğiniz birçok vücut losyonu, sprey, kokulu ürünlerden e, gerçekten iyi kalitedeler. Siz de benim gibi parfümler biraz ağır geliyorsa, parfümlerden biraz uzaklaşıyorsanız vücut spreyleri benim şu an artık sürekli elimde. Hep böyle yüzüme, saçıma, vücuduma, kollarıma sıkıyorum. Çok da severek kullanıyorum ve düzenli zaten kullandığınızda vücudunuz bir süre sonra öyle kokmaya başlıyor. Fiyat performans ürünleridir. Ben gayet memnun kaldım. Tavsiye videosudur. İsterseniz siz de ürünlere bir göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir video olmasın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.